Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Ebil Kasım el Mustafa Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi ve ala ehli beytihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecma'in minel âne ila kıyam yevmiddin. Kâlallâhul hakîm fil Kur'anil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insâne lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihât ve tevâsav bil hak ve tevâsav bis sabr. Sadakallahul aliyyul azim. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. iki bin yirmi bir yılının ilk cuması Allah Azze ve Celle önümüzdeki bu günleri sağlıklı, sıhhatli, mutlu, huzurlu günler karar kılsın. Dünyamıza, insanlığa barış, sulh içerisinde geçirilen bir yıl karar kılsın. Mekarimül Ahlak kitabında Ebu'l Esved Duali şöyle naklediyor. Rebeze'de Ebu Zer Cundeb bin Cunade'nin yanına vardım. Ebu Zer şöyle dedi. Mescid-i Nebi'de öğlen saatlerinde Resulullah'ın yanına vardım. Resulullah'ın yalnızlığı ve Ali yanı başındaydı. Bunu fırsat bilerek Allah Resulüne yaklaştım. Ya Resulallah, bi ebi ve ente ummi evsenu bi vasiyetin yenfe'uni Allah biha. Ya Resulallah, anam babam sana feda olsun. Allah'ın onunla bana fayda vereceği bir nasihatta bulunun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Ebu Zer'in bu talebi üzerine uzun bir nasihat, vasiyatta bulundu. Nasihatının bir bölümünde şu üç hayati noktaya teveccühleri çekti.
Hakikatta Peygamberimizin hadisteki muhatabı Ebu Zer'dir. Ama belki bizler ve tüm insanlığı muhatap almıştır Allah Resulü. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Ebu Zer'e nasihatında şöyle buyurdu. Ya Ebu Zer, in serreke en tekune agven nas fetevekkel alallah. Ey Ebu Zer, İnsanların en güçlüsü olmak istiyor isense Allah'a tevekkül et. Geçen cuma huzurlarınıza Allah'a tevekkül konusunu şerh etmeye çalıştım. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Ebu Zer'e ikinci nasihatında şöyle buyuruyor. Ya Ebu Zer, in serreke en tekune ekremen nas fettegillah. Ey Ebu Zer, insanların en değerlisi olmak istiyor isense takvalı ol. Allah'tan çekin. Takva ve faziletleri hakkında mutavatir derecede hadis ve rivayetler naklolunmuştur. Bu rivayetteki takvadan maksat insanın halk nezdinde değer, izzet ve kerametine neden olacak takvadır. Bunun kanıtı ve delili ise her şeyden önce Kur'an-ı Kerim'inde Allah Azze ve Celle'nin buyruğudur. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. İnne ekremekum indallah etkakum. Allah katında en değerli olanınız Allah'a karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Değer, makam, mevki neyledir? Allah Azze ve Celle'den çekinmek, Allah Azze ve Celle'ye karşı takvalı olmaktır. Onun emirlerine tabi olmaktır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim de bu haslet olursa dünya ve ahiret onun emrine verilir ve cennete ulaşması kolay olur. Qîle ve mâ hiye ya Resulallah. Ashab taaccüpla hayret ederek ya Resulallah, o hasletler nedir? Bizi cennete rahat bir şekilde götürecek, bizi kurtuluşa erdirecek o hasletler nelerdir?
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Et-takva men erade en yekuna a'azzen nas felyettaqillah. O takvadır o haslet. Kim insanların en azizi, değerlisi olmak istiyor ise takvalı olsun. Yani Allah Azze ve Celle'den çekinsin, ilahi emirlere tabi olsun. Şeyh Sadık rahmetullah aleyh İlal-i Şerai kitabında İmam-ı Sadık aleyhissalatü vesselam'dan şöyle naklediyor. İki kişi Emir-ül Müminin İmam Ali aleyhissalatü vesselam'ın yanında birbirlerine karşı iftihar edip övünüyordular. Bizim buyumuz var, bizim şuyumuz var. Bu gibi avamane sözlerle değişip övünüyordular. Birbirlerine karşı iftihar ediyordular. Emir-ül Müminin şöyle buyurdu. Eteftekhirani bi'ecsadin baliye ve ervahin finnâr. Ey övünen kişiler, ey sizler çürüyecek bedenlerinize mi yoksa ateşteki canlarınıza mı iftihar ediyorsunuz? Yani sizin iftiharınız neye ki? Çürüyecek bu bedenleriniz. Amelleriniz olmaz ise ateşe atılacak bu bedenleriniz. İn yekun leke aklun fe inne leke hulgan ve in yekun leke takva fe inne leke keremen. Eğer aklınız var ise güzel huy ve ahlaklı olursunuz. Ve eğer takvanız var ise kerem ve azim, azimet sahibi olursunuz. Azametiniz olur, yüceliğiniz olur. Ve illa eğer aklınız olmaz ise, takvanız da olmaz ise felhimaru hayrun minke ve leste bi hayrin min ahadin. Eğer bu iki haslete sahip olmaz iseniz merkep, eşek sizden daha hayırlıdır. Hiç kimseden de üstün olamazsınız. Ve yine bir başka buyruğunda Emirül Müminin takvayı şöyle dile getirmiştir. Et-takva zahiruhu şerefid dünya ve batinuhu şereful ahire. Takvanın zahiri dünya şerefidir, dünya yüceliğidir, batini ise ahiret şerefidir. Dikkat edersek takvalı kişiler dünyada şerefli kişilerdir. Kendilerini boş şeylere satmayan kişilerdir. Kıyamette ise mükafatları Allah nezdindedir.
İnsanı kötülük ve çirkinliklerden alıkoyan, sahibini saadet ve kurtuluşa götüren takva ve çekinmek Allah için olduğunda değer kazanmaktadır. Meğer Allah'tan gayrısine de takvalı olunabiliyor mu? Tabii Allah'tan gayrısı için de insan günahtan kaçınabiliyor. Takva yani günahtan çekinmek, günah işlememek. Bundan dolayıdır ki ayet ve hadislerde Allah için takvalı olun, Allah'tan çekinin diye zikrolunmuştur. Çünkü birileri mümkündür kumar oynamasın, içki içmesin, zina etmesin ve bunlar sağlığına, maddiyatına zarar olduğu için bunlardan kaçınabilir. Bunlar Allah, bu kaçınmalar Allah için olmadığı için kıyamette buna bir mükafat verilmez. Kıyamette bunların faydasını göremez. Ama Allah için olduğunda değer kazanmaktadır. Allah için olmayan her amel değersiz ve örümcek ağı gibi dayanıksızdır. Küçük bir rüzgarla, küçük bir dokunmayla yok olup gider. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor, bize örnek vermiş. مَثَلُ الَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِ اللّٰهِ اَوْلِيَاءَ كَمَثَلِ الْاَنْكَبُوتِ اتَّخَذَتْ بَيْتًا. Allah'tan başkasını dost edinenlerin durumu, Allah'tan gayrısına sığınanların durumu, kendine bir ev edinen örümceğin durumu gibidir. Evlerin en dayanıksızı ise nedir? Örümcek evidir. Bir rüzgar geldiğinde götürüyor. Küçük bir çocuk, küçük bir çöple dokunduğunda yok olabiliyor. Keşke bilselerdi. Keşke bu insan bunu derk edebilse. Keşke insan anlayabilse. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Ebu Zer'e üçüncü nasihatında şöyle buyuruyor. Ya Ebu Zer, in serreke en tekune agnen nas. Ey Ebu Zer, eğer insanların en zengini olmak istiyor isense fekun bima fi yedillah azze ve celle evthaka minke bima fi yedeyke. O zaman öyleyse Allah'ın elinde olan, Allah'ın katında olanlara kendi elinde olanlardan daha çok güven. Yani elinde sahip olduğu mala, mülke güvenme. Güvencen Allah olsun. Beşer ilahi dergaha güvenmelidir.
Beşer mutlak zengin olan Allah'a güvenmelidir. Nice zenginler vardı, mal mülk sahipleri bir depremle hepsi yerle bir oldu, hiçbir şeyi kalmadı. Nice fabrikaları vardı, bir ateşle yanıp kül oldu bitti. Kime güvenmeliyiz? Mutlak zengin olan Allah Azze ve Celle'ye. Elimizdekilere değil de ilahi dergaha göz dikmeliyiz, güvenmeliyiz. Allah'tan gayrısı herkesin fakir ve muhtaç olduğuna inanmalıyız. Etimizle, kanımızla, kemiğimizle buna iman getirmeliyiz ki Allah'tan gayrı herkes fakirdir. Herkes muhtaçtır. Allah'a güven en büyük zenginliktir. Emir el-Müminin şöyle buyuruyor. Müminlerin zenginliği Allah'tandır. Gönülleri zengindir, kalpleri zengindir, gözleri zengindir onların. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. İzhad fid dünya yuhibbukallah. Vezhad fi ma fi eydin nas yuhibbuken nas. Dünyaya karşı zahit ol, Allah seni sevsin. Yani gözünü dünya malına dikme. Geçimini sağla, çalış, çabala, zahmet çek, aileni, kendini kimseye muhtaç etme. Güzel bir, müreffeh bir yaşama sahip ol ama dünyaya kendini bağlama. Allah seni sever o zaman. Halkın elindekilere karşı da zahit ol ki halk, insanlar seni sevsin. İnsanların malına göz dikme ki insanların kalbinde yer edinesin. Sevgi ve muhabbeti çoğalsın sana. Allah ve insanlar arasında sevilen biri olmak isteyen, elindekilerle yetinen kimselerdir. Bu kimseleri hem Allah sever hem kulları sever. Elindekiyle yetinmiş, elindekiyle idare etmiş, hiç kimseye el uzatmamış, hiç kimsenin malına, mülküne göz dikmemiş, hiç kimseye tamah elini uzatmamış. Tek sığınağı, tek el açtığı yer ilahi dergah olmuştur. Allah bizleri ilahi dergaha muhtaç olan salih mümin kullarından karar kılsın. Allah bizleri ilahi dergaha göz diken müminlerden karar kılsın.